Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Subnautica oynuyoruz. Ee, e, şimdi hemencecik videomuza başlayalım. Herhalde buradaki sorun oyundan kaynaklı, yani ne diyeyim, bir şey gelecek de. Ee, oyundan kaynaklı, yani oyun başka yerlere atıyor. <laughs> Yan yan döne döne beni öldürmeye çalışıyor. Komiğime gitti. Ee, ama normal oyunda burayı hiç görmedim. Böyle yarıklar yoktu diye biliyorum. Aa, telsizden bir haber var. Hemen gidelim.
Oxygen.
Abo. Tamam. Ben bir oksijen tüpü falan yapmak istiyorum ya. Oksijenim beş saniyede bitiyor da. Bakalım ne diyor. Katılmış yardım sırası alınıyor. Yeniden üretiliyor.
This is LifePod three, uploading our coordinates. We're plugging some holes in our emergency sea glide, so if we're late for the rendezvous, don't panic. Also, don't go home without us. Seriously. Three out.
Signal location uploaded to P D A.
İşaret konumu P D A'ye yüklendi. Ee, evet, yaşam kozası bulmaya başladık hafiften. Bu oyunda yaşam kozası buluyoruz bu arada. Arada. Arada mı? Böyle telsizden bir şey geliyor, onları buluyoruz. Şimdi benim kutuları bulup sualtı motoru yapmam lazım. Çünkü oraya kadar yüze yüze gidemem yani. Ee, o yüzden kutu bulmam lazım. Kutudan içinden de sualtı motoru çıkarsa çıktı. Çıkmazsa artık bilemem. Ya burayı biliyor gibiyim sanki ya. Yok, burayı çok bilmiyorum. Ha, vantilatör, bizim şeyde vantilatör var da. Vantilatörden korktum ya. Abi bir dakika. Burayı biliyorum ben. Normalde bizim nerede olmamız gerekiyor? Ee, buradan bir yol yok. Şu taraflara bakayım ben. Birazcık bu yamuk geliyor ama. Yani bu o bak. Bunun bunun ne işi var lan? Bunun burada ne işi var? Bittik. Aa!
Oxygen.
İlk defa gördüm onu. Bunu öldürmek için yanından gitti.
Bu o zaman bu patlayan patlayan şey yaklaşmayalım. Bu, bu arada zehirli gaz acayip acayip fazla can götürüyor. Ben bir keresinde e, sağlık şeylerimi harcayayım diye şey yapmıştım. Bir baktım patladı.
Caution.
Sağlık pedi alayım diye şey yapmıştım.
Continued degradation of the Aurora's drive core may result in a quantum detonation.
Sonrasını unuttum ya. Unuttum, söylemeyi devam ediyorum.
Continuing to monitor.
Abicim, senin burada ne işin var? Senin yosunluk, sarmaşıklık alanda olman gerekmiyor muydu? He? Olman gerekmiyor muydu? Adamın bana da vurma. Lan bak. Nereden? Gel, gel, gel. Yiyorsa gel lan. Gel gel. Gel gel. Bunu da belaya arıyor he.
Oxygen.
Sinirimi bozuyor şunlar ya. En sevmediğim yaratıklardan biri. Bir takıldım mı peşine gelmiyordu. Bırakmıyordu ya. İlla vurman lazım. Bakır. Mis. Bundan da bakır çıkan titan. Oo, titanyum çıkacak diyecektim. Bakır çıktı. Bugün şanslı günümdeyim herhalde. Normalde bu oyunda hiç bende bakır çıkmazdı. Yok, kuvars da çok. Hemen şuradan yüzüp yukarıya çıkmam lazım. Aa, burayı ilk defa görüyorum.
Oxygen.
Lan nerede? Aa, burası mağaraymış. Tamam tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hoppa. Tamam, bir şey yok, sıkıntı yok. Abi buralar oyun güncellendi mi yoksa ben eski sürümü mü oynuyorum? Yok, on güncellenmemiş. Buraları ben dün gibi hatırlıyorum ben burayı. Ya ben bu beni öldürmeye mi geliyor? Aa bak. Senin soyunu mu çürüteyim illa ya? Ama bak gelme ben. Gel gel gel.
Lan bak suban giysim olursa senin yerden yere vururum ha. Bir video çekeceğiz. İçine ediyorlar ya. Neyse ben oraya yüzerek gidemem diyorduk. Ben ee, şeye geri döneyim. Sen nereden çıktın? Sen nereden çıktın? Allah Allah ya. Oğlum adamı bile görmedim. Adam bize geliyor. Her yerden takip ediyor. Hmm, psikopat mıdır? Nedir ya? Vallahi çok psikopat bir karakter. Şu e, köpek balığı bir, yok, köpek balığı bir, patlayan şey iki. Ha, gördüm sonunda. Ama nefes almam lazım, evet. İnşallah köpek balığı gelmez. Herhalde şu şey yer değiştirme olayı başka yerlerde olan bir şey. Olsun, sıkıntı yok. Aha, tamam. Tara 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 tara. Su altı motorunu artık biliyoruz nasıl yapılacağını.
New blueprint acquired.
P D'ye geldi. Onu şimdi şey geçelim. Okuyacağım. Şurada da enkaz var ha. Evet, seni de alalım. Giderken bayağı bir canım gitti. Ee, suyum var mı? Yok. Ama yapabilirim. Su. Bir tane daha içelim. Depodaki suları, yemekleri falan kullanmıyorum. İleride ihtiyacım olur diye tüket tüket. Şimdiki. Ne diyorduk efendim? Heh. Su altı motoru nasıl yapılır? Ne gerekiyormuş? İn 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 in. Heh. Pil, yağlayıcı, bakır tel. Bakır teli yaparız. Yağlayıcıyı da yaparız. Tamam. Bakır teli yaptık. Yağlayıcıyı da yapalım. Bir de pil gerekiyordu değil mi?
Lubricant is essential in construction of vehicles and power plants.
Sıkıntı yok. Hop. Pil için asit mantarı. Tamam. Geri çık.
Ee, na, açamıyorum. Tamam. Nerede? Yok bu değil. Bu ne? Sıradan tüp. Sonunda. Artık tüp kullanabiliyoruz. Su altı motorunu da yaptık.
New blueprint acquired.
Bunu da yaptık.
The Sea Glide will increase your effective exploration range.
Su altı etkin keşif alanınızı arttıracaktır.
For your safety, please pack supplies for long journeys and stay within five kilometers of the nearest life pod or habitat.
Güvenliğiniz için uzun yolculuklara yeterli erzak almayı unutmayın. Ve en yakın yaşam kozası da ya da yaşam alanına en fazla beş kilometre mesafede olun. Daha hızlı gidiyoruz. Bununla. Ve taktım mı ben şeyi? E, takmışım. yetmiş beş oksijen olmuş. Artık daha çok şey olacak. Bu arada Aurora'da da değişiklikler var. Aurora'da daha da çok duman var gibi. Ve üstünde azıcık parlaklıklar çıkmış. Yani patlayabilir, patlayabilir. Evet. Şimdi şöyle gidelim. Su altı motorun hasarlı olduğu bildirildi. Şuradan şey alalım hazır gelmişken ya. Oo, kaynıyor. Tamam. Şuradan bir gidelim. Şöyle bir gidelim biz. Hala şunun nedenini anlayamadım. Herhalde oyunda şey, her oyuna başladığınızda başka bir yere gönderiyor sizi. Şey gibi. Şu ee, yaşam kozaların olduğu gibi. Bizimki de yaşam kozasıydı. He bak buralardaydım ben. Buraya geliyordum hep. Burayı biliyor musun ben? Evet, hep eşyalarımı hep buradan toplardım. Hatırlıyorum. Vallahi da billahi de hatırlıyorum. Burası da iyiydi ha. Buradan mis gibi hurda metal çıkıyordu. Akşam olunca da kötü oluyor ya. Akşam olunca nedense daha da tedirgin oluyorum. Yani sorun şu. Telsiz bu arada giderken geliyor. Heh. Ne bu?
Integrating new P D A data.
Pusula. Pusula da çok önemli bu arada.
Oxygen.
Çık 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 çık.
New blueprint acquired.
Ve alev olarak şurası da yanmaya başlamış gibi geldi bana. Ve şurada partiküller falan çıkıyor. Geri dönüyoruz. Ha. altı yüz şey ne yani? Acayip yol ka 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 katlediyoruz he.
Önceden envanteri söyleyemiyordum. Şimdi de katletiyoruz'u söyleyemiyorum. Hadi koş koş koş. Yürü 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 yürü. Lan. Bu arada şu mercanlar şey Subnautica'nın ikinci bölümünde şey oluyor. <sighs> Ne diyecektim ya? Heh, ikinci bölümünde daha da çok zor yerlerde bulunuyor. Gidiyorsun gidiyorsun gidiyorsun, altı dibine iniyorsun. Ee, bir bakıyorsun şey. Yani Subnautica iki Subnautica bir ile kolay, zorlukları ve kolaylıkları yerleş, yer değiştiriyor. Zorluklar çok kolay oluyor. Kolay olan şeyler zor oluyor. Mesela elmas bulmak. Bu oyunda elmas diye bir şey var. Elmas bulmak. Taşı kırıyorsun. Tabii kireç taşı değil, başka taş. Ee, mağaraya gidiyorsun. Mağaradan buluyorsun zaten iki dakikada.
This is Ozzy from the cafeteria. What the hell, guys? They didn't warn us this might happen. Our pod was almost crushed by the Seamoth Bay on the way down.
Seamoth bölmesi neredeyse yaşam kovaları eziyordu. Şimdi bir mağara sisteminin kenarına asılı duruyoruz.
Now we're hanging on the edge of a cave system, and this grim-looking snake thing's trying to eat through the hull. Come get us already.
Signal location uploaded to P D A.
Bayağı bir kötü. Kötü. Aşağı inelim. Şuradan azıcık bir yemek alalım ya. Bir ışıma giysisi yapsak da. Aa bak şuradan da duman çıkmaya başlamış. Bu ışıma giysisi yapsak, yapsak da. Radyasyondan korunsak, bunun içine girsek. Sonra da ee, içinden bir şeyleri toplasak işte. Ne güzel olurdu ya. Neyse. Şimdi bizim işimiz ne? Evet. Ya dur şu enkaza da bakalım ya. Oo. Bura nereye? Vallahi iyi bir yere denk gelmişiz. Bu büyük kutuların içinde hiçbir şey yok bu arada. Yine su altı motoru. Abi su altı motorunu o kadar bulmak için uğraştım. Hem de iki tane varmış burada aynı yerde ya. Ben niye öyle uğraştım ki? Sen şimdi kendime şanssız mı desem şans. Aa, Seamoth. Seamoth parçası. Yok, bir reaktör parçasıymış ya. Seamoth parçası bu yerde oluyor.
thirty seconds.
Seamoth parçası bu yerlerde oluyor. Orası da tabii tehlikeli. Korkmaya şansınız var. Korkabilirsiniz. Ben de korkuyorum.
Short-range scans suggest this biome supports extensive biodiversity and connects to a number of small cave Networks.
Şurada deniz anaları falan var. Evet. Orada çok mağarada olmuyor. O on yedinci yaşam kozası gelmiş. Ee, çok burada mağara yok. Ama buradan gümüş, kurşun falan çıkartabiliyorsun. Ama yani birazcık korkunç bir yer bura. Ee, deniz anası gibi bir şey var. Bağırıyor böyle. Leviathan denir ona. Leviathan. Şu Türk Türk aa şey oluyor. Güneş güneş tutulması. Güneş tutuluyor. Şu yerde hani bir Leviathan vardı. O Türk Leviathan. İşte size şimdi Leviathanlardan bahsedeceğim. Dikkatli olun diye. Bir tane Leviathan var. O da Türk. Bahsettim size. Her geçen gidene saldırıyor. Yani gördüğü anda sizi bam diye geliyor. Seamoth diye bir şey var. Araç. Onu alırsanız ve onun yanına giderseniz sizi paramparça ediyor. Yani yüz canlı, yüz dayanıklılığı var Seamoth'un. Ee, bir geliyor, şey oluyor. <sighs> üç, iki, bir şeylere indiriyor canını. Seamoth'un canını. Ama suban giysi de şu Auron'un içerisinde. Ee, on yedinci yaşam kozasına gitsem mi acaba? Yani gideyim. Bir şey bulana kadar gideriz. Hem Seamoth şeyi de bulabilir. Sen bana mı geliyorsun? Heh, bir tanesi geliyor diye. İşte o bir tane deniz anasından geliyor. Sesi gelmeye başladı. Yavaş yavaş. Bak bunlar. Bunların küçükleri var.
thirty seconds.
Ama bu hiç kimseye saldırı falan yapmıyor. Böyle mikropları yiyor diyelim. Herkesten küçük e, yaratıkları yiyor. E, çık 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 hop. Burası nedense çok tozlu, tuzlu gibi bir yer.
Warning.
Tozlu ve tuzlu.
Local radiation readings suggest the Aurora's drive core has reached critical state.
İşte gösteriyor.
Quantum detonation will occur within two hours.
İki saat içinde bir kuantum patlama gerçekleşecek. Vay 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 vay. on yedinci yaşam kozası nerede? Orada mağara var.
Calorie intake recommended.
Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Gelme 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 gelme. Gelme gelme, sakın gelme. Çok tehlikeli o.
Lütfen gelme. Gitti herhalde ya. İnşallah gitmiştir. Şimdiki. Bizim yaşam kozası nerede ya? Bu size hiçbir şey yapmıyor. Dibine girerseniz yapıyor mu?
thirty seconds.
Ee, bizim yemek yememiz lazım abi. Dışarıya çıkınca sesi kesiliyor. Ama yedinci yaşam kozasını bulamıyorum. Burada da çok enkaz var bu arada. Buradan her şey çıkıyor. Evet, Seamoth şeysi bu.
Passing one hundred meters. Oxygen efficiency decreased.
Seamoth. Seamoth. Burada metalmiş lan bu. Almam o zaman. Heh. Satış makinesi en sevdiğim şey. Bununla şey yapıyorsun. Ee, ne neyse bilmiyorum.
New thirty seconds acquired.
Aa. Aa. Tarama odasıymış ya. Cyclops'u ben zannettim ya. Tara.
Oxygen integrating new P D A data.
Üstümüzden geçiyor bak. Çok değişik hayvan ya. Ha, tamam, çıktım çıktım, sıkıntı yok. Bam. Uçtum az önce. Bu sesi ilk defa duyuyorum. on yedinci yaşam kuzusu orada mıymış? Aa. Diğer Seamoth'u da bulduk. Okey. Ee, şimdi araç şey yapma, taşınabilir bilmem neydi ya. Onu bulmamız lazım. Üçüncüsü de şurada. Onu bulmamız lazım.
New blueprint acquired. thirty seconds.
Şurada tarama odası bu arada. Şu ne? O da mı şey herhalde. Çık. Evet, şimdi biz gidelim. Çünkü acıkmışım.
Oxygen.
Yani bayağı nereye gitmişiz? Ta orada şey. Hadi hızlıca gidelim. Hem susamışız hem de şeyimiz var. Abi biz acayip hızlı şey yapıyoruz ya. Neyse bir şimdi şeye bakacağım. Kayda bakacağım.
Geldik. Tamam.
Seek fluid intake.
Bir de bu başladı. Gel gel. Bumerang. Bumerang gel.
New creature discovered.
Gel sen de. Koş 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 koş. Sen de gel. Tamam. Kese balığı yok mu ya? Kese balığı olması lazım. Kese balığı olmazsa e, susuzluktan şey olabiliriz. Neyse biz e, yemeğimize bakalım. Dedim nedense tavuk çekti ya. Hiçbir sebep yokken. Hem su hem de şey gerekiyor. Aa, su yapabiliyoruz. Tamam. Aa, ben kes kese balığı toplamıştım değil mi? Tamam, yararı oldu bak. Bunu yap. Ondan sonra
Emergency, starvation imminent. Seek calorie intake immediately.
bunu bunu yapmasaydın keşke, neyse. Onu yap. Suyunu yap. Tamam. On şey. Tüket, tüket, tüket.
Vital signs stabilizing.
Ye, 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 ye. Bir tane daha yiyelim. Ziyafetle mi bitireceğiz bu şeyi ya? Bir dakika. Eh. O yirmi üç dakika olmuş. Neyse. Hemen şu Aurora şeydeyken kapatayım videoyu. İzlediğiniz için teşekkürler. Dur oyunu başlatayım. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ya şu abone olun artık ya. Abone olunca bir şey mi oluyorsun ki? Ölüyor musunuz ya? Abone olun şurada. Neyse. Abone olup like atmayı unutmayın. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Bay bay.